Elektrik, elektronik, mobilya, metal işleri ve bilişim bölümleri ürettikleri ürünlerle yaklaşık milyon liralık ciroya ulaşan Adıyaman Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi hem ekonomiye katkı sağlıyor hem de nitelikli eleman yetiştiriyor. Döner sermaye bütçesiyle yirmi öğrenci okulda ücretli çalışıyor. Organize sanayi bölgesindeki Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin elektrik, elektronik, mobilya, metal işleri ve bilişim bölümleri öğrencileri kentteki kamu kurumlarının ihtiyacı olan çeşitli malzemeleri üreterek hem eğitim görüyor hem de para kazanıyor.
Bence öbür taraftan çeksen de.
altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezli deprem öncesi öğrencilerin yaptıkları ürünler altı milyon T L'lik bir ciroya ulaşırken deprem sonrası öğrencilerin yaklaşık bir buçuk ayda yaptıkları ürünlerden elde edilen ciro ise iki milyon T L'ye ulaştı. Öğrencilerin hem okul okuduğunu hem meslek edindiğini ve hem de para kazandığını vurgulayan okul idaresi imkanlar verilmesi dahilinde dünyaya açılmak istediklerini belirtti. Okul öğretmenlerinden Mehmet Yumuk, öğrencilerin oldukça güzel işlere imza attığını belirtti.
Mimar Sinan ve Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Metal Teknolojisi alanı. Burada e, kaynakçılık alanında öğrenci yetiştiriyoruz. Öğrenci yetiştirirken de e, öğrencilerin kendi ailelerine destek amacıyla çeşitli ürünler üretiyoruz. Örneğin Adıyaman Belediyesi'ne kırk gün gibi bir sürede e, yüz elli tane bank ürettik. E, çöp bidonu üretebiliyoruz. E, metal teknolojisi sektöründe her türlü ürünü üretebiliyoruz. Amacımız sanayiye kalifiye eleman yetiştirmek, kaliteli kaynakçı yetiştirmek, e, sektöre öğrenciden ziyade eleman kazandırmak.
Adıyaman Mimar Sinan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Mustafa Çetin ise konuşmasında depremden sonra iki milyon T L bir ciro elde ettiklerini söyledi.
Biz mobilya alanı, metal alanı ve elektrik teknolojileri alanı kapsamında döner sermaye işletmesi tarafından ürünler üretmekteyiz. Bu ürünlerimizi üretirken burada öğrencilerimizin aile bütçelerine katkı sağlamaktayız ve öğretmenlerimiz de bir kazanç sağlamakta. Biz burada Adıyaman Belediyesi ve e, Adıyaman Valiliğine bağlı okul ve kurumlarımıza mobilya, bank ve benzeri ürünleri üretebiliyoruz. Bu kapasiteye sahibiz. Değerli öğretmen arkadaşlarımızla birlikte Adıyaman'ımızın ihtiyacı olan her konuda biz her türlü üretimi yapabilecek kapasiteye sahibiz. İmkan verilirse biz dünyaya kadar ürün üretebilecek kapasiteye sahibiz. altı, altı Şubat depreminden önce Okulumuz yaklaşık altı milyonluk bir ciroya ulaşmıştı. altı Şubat depreminden sonraki yirmi dört Nisan'da okullar açıldıktan sonra altı aylık bir sürede iki milyonluk bir ciroya ulaştık. İnşallah e, kamu kurumlarımızın desteğiyle, özel sektörün desteğiyle de bu ciro hedeflerimiz daha yüksekte. Çünkü bu öğretmen ve bu öğrencilerimizle bizim yapamayacağımız hiçbir iş yok.
Okul öğrencilerinden Muhammed Uyanıksa konuşmasında metal teknoloji alanında çalıştıklarını aktardı.
Çalışıyoruz, okuyoruz, öğreniyoruz, kaynak yapıyoruz. Günümüz güzel geçiyor.
Metal teknoloji alanında çalışıyoruz. Döner sermaye işlerinde para alıyoruz. Günümüz güzel geçiyor. Hem öğreniyoruz hem para alıyoruz hem çalışıyoruz yani. Bir iş yerine açmayı düşünüyoruz. Aynen, kendi işimizi kuracağız.